Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün on sekiz Kasım iki bin yirmi bir Perşembe. Merkez Bankası özel yayını ile karşınızdayım. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu haftalık repo faizini yüzde on altıdan yüzde on beşe indirdi. Benim beklentim yüz baz puanlık bir indirim olması yönündeydi. Merkez Bankası kararı beklentimi teyit etti. Ancak dediğim gibi her programda vurguluyorum, bunun ekonomik temelleri, rasyonel bir karşılığı, para politikasındaki bir değeri ifade ettiği için değil, hükümet, saray, Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle istediği için bu faizler iniyor ve Para Politikası Kurulu toplantısının hemen akabinde yapılan açıklama metninde on altı Aralık'ta faiz indirimi ile ilgili bir fırsat olursa orada da son kez bu ruhsatı kullanabileceklerini ifade ediyor Şahap Kavcıoğlu başkanlığında toplanan kurul üyeleri. Tabii e, Şahap Kavcıoğlu yirmi Mart'ta faizi indirmesi şartıyla bu koltuğa getirilmişti. Naci Ağbal beş ayını doldurmadan faizi yüzde on virgül yirmi beşten yüzde on dokuza çıkardığı için Merkez Bankası Başkanlığından azledilmişti. Şimdi bu karar ne anlama geliyor ve bundan sonra ne olacak? Gün içinde hem dolarda hem euroda çok sert yükselişler oldu. Yukarıya doğru gitti. Dolar gün içerisinde on bir lira otuz bir kuruşla tarihi rekorunu on bir otuz bir seviyesine çıkardı. İşte anlık grafikte on bir sıfır sekiz seviyesinde on doksan sekiz üzerinde ve on bir sıfır sekiz eşiğinde yer yer satışlar geliyor. Twitter'da da paylaştım. Eğer Amerika'da piyasalar kapandığında dolar T L on doksan yedi üzerinde kalırsa yarın on bir lira üzerinde daha emin adımlarla yoluna devam edecek. Eğer on doksan yedi altında kapatırsa aşağıya doğru on doksan iki, on seksen beş ve on altmış iki desteklerini takip edeceğiz. Peki yukarıdaki dirençler ne bu grafikte? Tabii on bir on yedi hala arada çok kritik bir eşik. on bir yirmi dört, on bir otuz bir, on bir otuz dokuz, on bir kırk dört, on bir elli üç eşikleri direnç diyemiyoruz. Çünkü on bir otuz bir üzerine henüz test etmedi. E, bu eşiklerin üzerinde gelecek kar satışlarının ne kadar sert olup olmadığı ya da alımların bunu ne kadar karşıladığına bakarak yönünü tayin edebiliriz. Ancak şunun altını çizelim ki burada artık her şey, her an her şey olabilir. Bildiğiniz bütün her, bütün her şeyi unutun. Çünkü hükümet belli ki bu dolar konusunda bir e, çift tanede on elli T L şeklinde bir yıl sonu hedefi vardı ama bu Faiz indiriminden sonra gelen tepkiler öğleden sonra on bir lira üzerinde yer yer kamu bankalarında satış yaptığını gördük. Ama bunlar cılız kaldı. Belli ki biraz daha gitmesi noktasında bir şey var. Biraz bırakalım bakalım nerede duracak, riski kim ne kadar alacak şeklinde bir bekle gör politikası takip ediliyor. Ama diğer tarafta doların da euronun da Türk lirası karşısında değerini belirleyecek kritik, kritik kavşaklar var. Yani tekniğin aslında teknik analizin, desteklerin, dirençlerin, formasyonların kıymeti yok. Formasyondan bahsediyorsak bugün on doksan, on seksen üzerinde, on yetmiş üzerindeki harekette bir flama formasyonu, bayrak formasyonu, bayrak şekli oluştu. Bu bayrak şekli on bir lira üzerinde iniş yönünde bir e, tekrar bayrak formasyonu olarak teyit etti. Bu çalıştı. Formasyonun bu yönü çalıştı. Ama tekrar on doksan beşe doğru gerilediğinde alımlar geldi. İşte şu anda on bir sıfır yedi ama on bir üzerinde daha kırılgan bir e, tablo, grafik çiziyor dolar. Bu veriyi kenara koyarak hareket edeceksiniz. Yani burada bu formasyonda kırk kuruş yukarıya da işaret etti bugün. Yani on bir kırk, on bir otuz üzerine de işaret vardı. Ama aynı şekilde on altmışa, on yetmişe doğru da bir işaret vardı. Merkez Bankası'nın o on lira elli kuruş kırmızı çizgisi etrafında bir yörüngede doları yıl sonuna kadar tutmaya çalışacağını ifade ettim. Bunda ne kadar başarılı olacağını zaman gösterecek. Burada önümüzde yirmi altı Kasım Osman Kavala, iş adamı Osman Kavala'nın yargılandığı dava var. iki bin on yedi yılından beri önce Gezi protestolarını organize etmekle, finansör olmakla suçlandı. Ondan beraat etti. Darbeye teşebbüsten yargılandı. Ondan beraat etti. Başka suçlar yeniden ikinci Gezi iddianamesi yeniden yargılanıyor ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararı var. Dolayısıyla mahkemeler böyle dediğine göre bir insanın aslında hürriyetinden, hürriyeti söz konusuysa bir gün değil bir saat bile haksız yere demir parmaklıkların ardında tutuluyorsa derhal tahliye edilmeli. Ama gelin görün ki Türkiye'de artık bu konular dışarıya karşı bir rehin siyasetinin bir parçası olarak kullanılıyor. Deniz Yücel, gazeteci Deniz Yücel tahliye edilmez denmişti. Almanya ısrar etti ve özel jetle e, Deniz Yücel Almanya'ya döndü. Pastör Rahip Andrew Brunson yine e, ben bunu bırakmam dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ama o da özel jetle Amerika'ya döndü. Şimdi Osman Kavala'da da böyle bir pazarlık dönüyorsa acı bir şey. Bir insanın hayatı üzerinden, hürriyeti üzerinden böyle bir pazarlığın yapıldığını şurada konuşmak ve bu tahliye Osman Kavala tahliye edilirse dolar ne olur demekten daha elem verici bir şey olamaz. Kim olursa olsun. Hiç kimse haksız yere hapiste tutulamaz ve tahliye edilirse bu kur yine gevşeyecek. Bakın biz şu an ekranda tutuyoruz. on bir sıfır sekiz, on bir sıfır dokuzu birkaç dakika evvel, şimdi on bir sıfır dörde indi. Dolayısıyla oynaklık artıyor. Hacimlere bakarsanız alım hacimde alım fazla ama satışlar da geliyor. Dolayısıyla vadesi gelen borç öde, bugün, yarın, önümüzdeki hafta borç ödemesi olanlar için aslında bu seviyeler artık e, kârda olan pozisyonlarını dövizde olup T L borç ödeyecek olanlar için satış fırsatları veriyor. Peki bir ay, iki ay, üç ay vadede ne yapmak lazım? İşte onun için bütün bu yirmi altı Kasım'da Osman Kavala davasını bahsettiğim perspektifte takip etmeliyiz. Tahliye olursa kur on ellinin altına on sıfır beş, on on beşe doğru gerileyebilir. E, tahliye olmazsa zaten mevcut e, denklemde artık on bir lira üzerindeyiz. Bugün on bir on yedi ve on bir otuz bir geçildiğinde aslında yukarıda on bir altmış beş, on bir yetmiş ikiye de o zirvelere de selam çaktı bugün. Ee, şimdi on iki liraya doğru on altı Aralık'a kadar bu on iki liranın geçileceği anlaşılıyor. Ama o arada kamu bankaları nasıl cevap verecek? Hükümet döviz üzerinde bir takım tedbirler alacak mı? Merkez Bankası munzam karşılıklar, döviz tevdiat hesaplarına dönük hamleler gelebilir mi? Orada da bir buçuk milyar dolarlık bir artış var. bir virgül iki milyar dolar yaklaşık iki yüz otuz beş milyar doları geçti döviz tevdiat hesapları geçen hafta, geçen hafta itibariyle. Tabi bu seviyelerde yıl sonunda hem şirketlerin hem de kamunun on üç milyar dolar Kasım Aralık'ta dış borç ödemesi olduğu için bir miktar burada dövize talep olduğu için döviz mevduatlarında da azalma olabilir önümüzdeki haftalarda. Ama ne olursa olsun belli ki çift taneye artık on liranın altı her an tarih olabilir dolarda. Çift taneli kur dönemi başlamış oluyor. Özellikle dolar T L açısından zaten euro daha önce geçmişti. İngiliz sterlini on dört doksan yedi on beş liraya gelmek üzere. İsviçre frangı da on iki lira olmak üzere. Euro da bugün on iki elli dokuzda şu anda on bir seksen beş on iki seksen iki arasında gitti geldi. Dolayısıyla sene başında yanlış kararlarla basılan, gereksiz yere baskı altında tutulan, yüksek faizle yüzde on dokuzda tutulan ve enflasyonu da düşürmeyen ve Türkiye'nin bütçesinden faize ayırdığı bedeli de arttıran ama aynı zamanda kura da tutama, kuru da bir yerde tutamayan, bugün eğer on bir lira seviyesinin üzerinde acaba on iki olacak mı konuşuyorsak bu faiz politikasında çuvalladığının ispatıdır. Tutmadı, sonuç vermedi. E, nitekim e, yüzde on dokuzdan yüzde on altı on sekize indiği tarih yirmi üç Eylül. yirmi bir Ekim'de de yüzde on altıya indi. İşte on sekiz Kasım'da da yüzde on beşe indi. Aslında biz hala hala geçen sene yüzde on beşe çıkarıldığı dönemdeki seviyeye, yani Aralık sonundaki seviyeye daha yeni geldik. E o günlerde denmiyor muydu? Çok iyi oldu, yüzde ondan yüzde on beşe çıktı. E peki dünyada bu kadar e, özellikle e, Covid on dokuz salgınının getirdiği paketlerin hala Biden altyapı paketi açıklıyor, teşvik paketi açıklıyor. Bugün Japonya sekiz yüz doksan bir milyar dolarlık paket açıkladı. on sekiz yaş altındaki her çocuk için gelir seviyesine, ailenin gelir seviyesine bakılmadan her çocuğa sekiz yüz seksen dolar, yani nereden baksak dokuz on bin lira para hibe desteği verecek. Hane halkının geliri düşükse bütün hane halkı içinde dört yüz ila yedi yüz dolar arasında bir e, hibe desteği öngörülüyor. Dolayısıyla kriz bitmedi. Bu kriz bitmezken buyurun, e, hep e, dünkü değerlendirmeme de itiraz edenler oldu. Ben rasyonel bir şey söylüyorum. Ne e, Yiğit Bulut'un görüşlerine katılıyorum. Zaten onlar memleketi bu hale getirdi. Ben bir sonucun, bu sonuca karşı hükümetin attığı adımların bir anlamda e, tahlilini yapıyorum. Sizin için bir anlama kılavuzu hazırlamaya çalışıyorum. Yoksa doğruluğu ya da yanlışlığı noktası değil mi? Kaldı ki benim görüşlerimin ya da sizin görüşlerinizin de bir kıymeti olmadığını, teknik grafiğin de bir anlam ifade etmediğini seyrediyoruz. Bakın kur gözümüzün önünde eriyor. Yani daha doğrusu T L eriyor. İşte on bir sıfır dokuzdan on bir sıfır iki sıfır üçe indi. Ya birazdan on bir otuza çıkmayacağını ya da on yetmişe inmeyeceğini garantisi yok. Çünkü o fırsat kaçtı. Dolar bolluğunda trilyonlarca dolar yüzde sıfıra yakın faizle dünyaya saçılırken Türkiye'de Merkez Bankası başkanları kışlık yazlık şeklinde mevsimlik işçi gibi değiştirilirken kimsenin sesi çıkmadı. Döviz hesapları, döviz bürolarından işte Ayşe teyze bir dolar bozdururken kimlik mecburiyeti, telefon adresine kadar şahsi bilgileri istendi. on iki Ekim'de Lütfi Elvan Sayın Hazine Bakanı işi gücü bıraktı, bunlarla uğraşıyor. İşte dün akşam tebliğde değişiklik yapıldı. yüz bir dolara kadar artık herhangi bir kimlik bilgisi vesaire istenmiyor. Yani bunlarla mı uğraşıyoruz? Dolayısıyla ekonomi yönetilemiyor. Bunda beis yok. Ben de aynı kanaatteyim. Ama ama siz ortada T L varlığınız ya da dolar borcunuz varsa ya da döviz yatırımlarınız varsa bunları nasıl etkileyecek? Ben size dün ısrarla faiz artırılacak deseydim ve siz dün e, bu anlamda bütün pozisyonlarınızı T L'ye çevirseydiniz bunun sorumluluğunu kim üstlenecek? Ben burada al ya da sat yönünde bir tavsiyede bulunmuyorum size ama genel eğilimi aktarmak zorundayım. Siyasi, ekonomik, konjonktürel, jeopolitik bütün bilgileri size aktarıyorum ve siz bunların içinden e, vadenize, risk kapasitenize göre bir analiz yapın diyorum. Dolayısıyla burada hükümetin bir stratejisi var. Dün de anlattım. Seçimden önce kurda bir sürpriz istemiyor. Olabildiğince destek seviyesini yukarı çıkaralım.
E, ve bu kurla ihracat ve turizm gelirleriyle içeriye akacak paranın ekonomiyi büyütmesi, işsizliği azaltması ve buradan elde edeceğimiz rahatlamayla bizim de vereceğimiz, bütçeden vereceğimiz seçim ekonomisi için harcayacağımız paralarla seçimi kazanalım diye doğru ya da yanlış bir stratejisi var. Bunu aktarıyorum. Ben burada bir taraf değilim. E, bu açıdan önümüzdeki günlerde başka sürpriz hamleler gelecek. Hükümet bunu, bu kuru böyle seyretmeyecek. Merkez Bankası'na, kamu bankalarına, varlık fonuna bir takım hamleler yaptırılacak. Ben zaten bu saatten sonra başka polisiye tedbirler de bekliyorum sıkışıldığı noktada. Bu arada o yüz dolar meselesinde limit, işlem limitlerini belirleme ifadesi e, bugünkü yüz dolarlık limitin yarın iki yüz dolara mı çıkarılacağı ya da elli dolara mı indirileceği şeklindeki bir yetki. Yoksa Hazine Bakanlığı'na o tebliğ şu yetki verilmiyor. Döviz büfelerinden efendim siz e, şu kadar döviz alıp şu kadar döviz satabilirsiniz. Bu yetkiyi Hazine Bakanlığı kullanamaz. E, otuz iki sayılı Türk kıymeti, Türk parası kıymetini koruma hakkındaki otuz iki sayılı karara dair böyle bir yetkiyi kullanamaz. Onun için kanun değişikliği gerekir ya da Cumhurbaşkanlığı kararı gerekir. Cumhurbaşkanı'nın bizzat değişiklik yapması gerekir. Umarız öyle bir karar alınmaz. Ama o tebliğdeki o ifade beceriksizce, alelacele yazılmış, resmi gazetede yayınlanacak bir metinde olmaması gereken muğlaklıktan dolayı öyle bir sosyal medyada yorumlandı. Ama ne olursa olsun geri adım atılması kısmen bu kimlik zorlamasında, ibrazında olumludur ama gerçekten yeterli değil. Çünkü vatandaşı döviz bürolarıyla karşı karşıya getiren gereksiz bir düzenleme olmuştur. Diğer tarafta ben bu dolardaki bu seviyeleri ve eurodaki bu seviyeleri ifade ettikten sonra bakın önümüzdeki Osman Kavala davasından bahsettim, yirmi altı Kasım Cuma, saatini bilemiyoruz mahkeme ne zaman açıklayacaksa. Ama İsrailli iki İsrail vatandaşının Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kısıklı'daki evinin fotoğraflarını çektikleri Çamlıca Kulesi'nden böyle bir fotoğraf çektikleri iddiasıyla gözaltına alınmışlardı, tutuklanmışlardı. Sonra tahliye edildiler. İsrail Başbakanı teşekkür etti işbirliğinden dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Şimdi dolayısıyla Kavala tahliye edilebilir. Zaten tutuk, tutulmamalı, içeride şu anda mahpus olmamalıydı verilen mahkemelerin verdiği kararlara göre. üç Aralık'ta da Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon verisini açıklayacak. Muhtemelen orada enflasyonun aşağıya doğru döndüğüne dair bir işaret vermeye çalışacak TÜİK. Merkez Bankası'nın bu üç aydır devam eden faiz indirimine belki bir son bir elli baz puanlık, ben Merkez Bankası'nın açıklamasında bu ara alanı değerlendirebiliriz. Son anda, son anda, son kez o alanı değerlendirmeye bakabiliriz. Enflasyonda açılan alanı değerlendirebiliriz ifadesini biraz sembolik de olsa elli yüz baz puanlık bir indirim yapabiliriz. Ama bugün itibariyle pas geçme ihtimali daha yüksektir. Dolayısıyla bu ihtimali de o ana kadarki kur seviyesine göre değerlendirecek Merkez Bankası. Yıl bitmeden nerede kur bitirmek istiyorlarsa milli gelir hesabı, devletin ihaleleri ve diğer pozisyonlar açısından bir karar verecekler. Gerekirse başka arka kapı formüllerini uygularlar. İstedikleri seviyede bu kuru kapatırlar ve nitekim geçen sene bunu gördük. sekiz liraların üzerinden bir anda yedi kırk beşlere indirildi aralığın sonunda. Diğer tarafta benim size ifade etmek istediğim birkaç not var. Dediğim gibi ara destek yok, direnç yok ama ana destek artık on elli, dip en dip şu an on sıfır sekiz. E, kapanış rakamını takip ediyoruz. Yani kontrolü kaybetmezlerse on elli civarında, bu on elli, on bir on civarına belki taşıyacaklar. dokuz elli, on elliyi şu son şeyle on elli, on bir on civarına taşımaya, orada tutmaya çalışacaklar gibi görünüyor. Bu arada hem Birleşik Arap Emirlikleri'nden Emir haftaya El Nahyan Türkiye'ye gelecek. Orayla ilişkiler çok hızlı bir şekilde iyileşiyor. Türkiye'nin keşke bütün ülkelerle ilişkileri iyi olsa. Bu bizim ekonomik menfaatlerimiz açısından, ihracatımız, turizmimiz açısından çok önemli. O geliyor. Başka varlık barışı otuz bir Aralık'a kadar devam edecek. Orada elde edilecek dövizin sağlayacağı arz tarafından döviz kurları üzerinde bunun etkisini takip etmek lazım. üç ay sonra için dolar ağırlıklı döviz desteklerden hala alınabilir. Akşamdan sabaha nabız değişiyor. Kısmi kar satışı haricinde döviz stratejisine keskin bir dönüşe gerek yok. E, kontrolü kaybetmemeye çalışıyorlar ama bugünkü tablo kontrolü her an kaybedebilecekleri gibi yorumlanabilir. Altın ons fiyatı bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz seksen dirençlerini aşamadı. bin sekiz yüz altmış bir civarında ama bin sekiz yüz altmış üzerinde gerçekten orada çok sıkıştı ve satış ağırlıklı bir eğilim var. Dolayısıyla bin sekiz yüz elli iki altında bin sekiz yüz otuz beş bin sekiz yüz yirmi destekleri buralarda kırılırsa bin yedi yüz yetmişe kadar maalesef bomboş bir alan var. Amerika'da on yıllık tahvil faizleri yüzde bir altmışın üzerinde, orada bir yetmişe doğru giderse bahsettiğim seviyeler ons gerileyebilir. Gümüşün onsu yirmi dört doksan bir, gram kur etkisiyle sekiz lira seksen dokuz, dokuz liraya kadar geldi. Altında ve gümüşte eğer kurda kontrol, bu kontrolü kaybetmezler ve gerçekten e, yüklü miktarda içeriye piyasaya döviz getirirlerse ve kuru da on buçuk on bir lira civarında bitirmeye çalışırlarsa Kavala ve diğer gelişmeler, Kavala davası ve diğerlerinde dikkate aldığımızda altın için bu seviyeler gerçekten T L gram bazında altı yüz altmış bir lira oldu yirmi dört ayarın e, gramı. E, buradan alırsanız nereden kar edeceksiniz? Dolayısıyla benim kastettiğim ilk günden beri altınla ilgili risk, F E D kararından sonraki risk buydu. E, o gün de söyledim, bin sekiz yüz kırk üzerinde iki hafta kapanış yapmalı ama güçlü bir kapanış olmalı ve bin sekiz yüz yetmiş seksen dirençler açılıp bin dokuz yüz on test edilmeli demiştim. Bu şu ana kadar yukarı yönlü harekette bu başarılamadı. Dolayısıyla yön aşağı. Ons tarafı hızlı düşerse gramda bugünler en yüksek, en iyi, en parlak günler olarak kalacak. Bitcoin de hızlı bir şekilde düşüyor. elli yedi bin, elli iki bin, elli yedi binde yüzde dörtten fazla düşüş var. Ethereum dört bin dolarda, orada da yüzde beş düşüş var. Bakır dokuz bin dört yüz on beş dolarda ama emtia tarafında önümüzdeki günlerde kırılganlığın daha da arttığını göreceğiz. Çünkü Amerika'da F E D veriler tahvil alım programını daha hızlı daraltmayı ve faiz artışını iki bin yirmi ikinin ikinci sonunda olacaksa bunu daha önceki aylara çekip paketi Haziran, en geç Haziran ayında sıfırlayıp bu yüz yirmi milyar dolar paketi sıfırlayıp diğer tarafta da faiz artışına geçmek istiyor F E D. Çünkü enflasyon Amerika'da yüzde yediye doğru sekize doğru gidecek gibi görünüyor TÜFE. Almanya'da bile artık yüzde beş seviyesinin üzerinde geçiliyor. Dolayısıyla merkez bankaları yavaş yavaş özellikle dolar tarafında F E D, Euro tarafında Avrupa Merkez Bankası frene basacak. Bunlara çok dikkat edelim. Bütün bu belirsizliklerin içerisinde ne yazık ki ben size şu destek, şu dirençe bakarak girin, alın, satın diyemiyorum. Çünkü maalesef bir kişinin iki dudağı arasında otoriter rejimlerde kurumlar zayıflar, liyakat kalmaz, şeffaflık kalmadığı için öngörülebilirlik ortadan kalkar. Türkiye'de şu an kendine özel bir sistem krizini yaşıyor. Bu sistem krizinde hükümet kendince bir strateji uyguluyor. Bunun altında da kalabilir. Tekrar edeyim, bu stratejinin altında da kalabilir. Ama e, siz dövizden çıkmak, işte tamamen altını satmak, T L'de durmak, hele hele mevduatı soranlar var. Asla yani şu anda mevduatın hiçbir cazibesi yok. Bu faiz indirimlerini zaten merak etmeyin, yarından itibaren mevduata yansıtacaklar. Kredileri de aheste aheste indirecekler. Konut alımı için faiz indirimlerine paralel dövizde yüksekten bozdurup yatırım maksatlı değil barınma maksatlı olarak bu anlamda bu Kasım aralığı değerlendirebilirsiniz. Taşıtta da maalesef Aralık'ta birinci elde bulabilirseniz yüzde üç ile yedi arasında kur farkı zammı yansıyacak. Geleneksel Aralık indirimleri bu sene olmayacak. İkinci elde de yüzde beş ile on arası yine ilave bir artış olabilir. Ne yazık ki, ne yazık ki hepimizin gözü önünde bu kriz göstere göstere geldi.
Herkesin ayağını yorganına göre uzatmasında ve akşamdan sabaha her şeyin değişebileceği ihtimalini göz önünde bulundurmasında fayda var. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yarın akşam yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.